Ben bir şuna güzel bir arkacılık çakayım. Abi bendeki şans şans olsun. Ananı satayım. Abi öyle bir troll yok. Ben öndeki adamı kovalıyorum. Arkada da beni başka adam kovalıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kreatif Gaming'den Yunus Emre. Beyler bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Beyler e, yeni bir seriye başlıyoruz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ver hesabını çekelim gameplay'ini diye bir seriye başlıyoruz beyler. Bugün e, kimdi? Hasan Hasan herhalde. Hasan kardeşimizin hesabındayız. E, şöyle bir takla oynayışıyla başlayalım. Sonra ileride değiştireceğiz. Yanında beş yıldız AreYouDeat konuk. <laughs> Kadir'cim hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Kadir bugün beş yıldızda beyler. beş yıldızımız konuk. Hile var.
<laughs> Aa kanka tabdan da göz.
Kafası yarım. Aynen de öldüm ben. Aralarına çok pis girdim. Aynen.
Kafası yarım hile mi var?
Aynen. üç kişi de aldı bana, anca öldürdüler la. <laughs> Baksana kendi adamını vurdu gerizekalı. Ee, odadan atmayla karşı takıma atabiliyor mu?
Atılmıyor herhalde kanka.
Ben kullanmasını bilmediğim için. Neyse beyler, eğer kanalımıza yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Daha çok game, bu, <laughs> bu serinin devamını istiyorsanız da kesinlikle like atmayı unutmayın beyler.
<laughs>
Sizin hesaplarınızla gameplay çekeceğim. Ee, herkes envanter çekiyor. Ben de envanter çekiyorum. Belki sıkılmışsınızdır envanterden. Az da böyle değişik şeyler olsun.
Yani da.
Ee, bana aşağıdaki sosyal hesap linklerimden ulaşabilirsiniz.
Bu arada adam <laughs> kendi adamını öldürüyor.
Adam <laughs> ne yaptı lan o? Barut ne yaptı?
Kendi adamı.
Uçtu mu? Ne yaptı lan? Bir şey oldu o Barut'a.
Ne oluyor la? Oğlum biri beni vuruyor. Kanka,
Abi Şurose Fox mu? Bak bak üç kişi dalıyor bana.
kanka şu adam var ya seni öldüren adam hile ha.
Ha, evet biliyorum işte. Ölmüyor. Oradan var ya o adamın kafasının ucunu sıyırdı. Abi adam akıyor ya. Bilek ekse. Şimdi şuradan ben bir yardırayım abi. Selamun aleyküm.
Oha.
Şaka yaptım. Abi tamam ben sana bulaşmayayım. Sen ne biçim uzak arıyorsun? Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aha hileyi öldürdün ha Yunus.
Çaktım. Tamam, o adam camdan bizi vurmaya çalışıyor.
Abi.
Adam kendi adamlarına saldırıyor.
Ha, bize bir bize bir işi yok.
Abi şu adam <laughs> ısınma elinde de böyle oynuyordu. Dibime geliyor uzak tarıyor. Psikopat az uzaktan tara. Beyler böyle bir seri umarım beğenirsiniz. Ee, Bu aralar kanalın aktifliğini iyi düşürdüm. Artık günlük video gelecek. Günlük video atmaya çalışacağım. Şöyle ben buna trickshot deneyeyim. Daha zıplayamadım, ne trickshot'ı? Ne diyorsun sen?
Ayda.
Kaç abi, kaç kaç kaç. Kükre. Ben bir şuradan üste çıkarsam. Ee, bu hesap hakikaten aşırı sağlam beyler. Onu da söyleyeyim, şu bizi görmediyse.
Abi Ozan tarıyor ibine.
Değil mi? Uzası çok pis arıyor.
Hem de ne bir.
Arkamda da var. Şu an oyun oynuyorum, adam göremedim niyeyse.
Vay.
Selamun aleyküm. Baboş ne yapıyorsun sen burada?
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun ya?
Of. Ay ne biçim vuruyordum.
Abi ben niye insan oldum ki? Ben adama dedim Zahit'le öldüreyim. <laughs> İnsan oldum, öldüm ya. Olmaz olaydı. Kaç abi, canımızı azaltmasın.
User joined your channel.
Şuradan. Ne videodayım kanki.
Videodayız kanka.
Bildiğim için öyle yaptım ya oğlum zaten.
Şunu da vuramadım.
Şerefsiz ya.
<laughs>
Gel babana gel. Adam beni trollüyor.
Mehmet.
He.
Gel daha kanki. İkinci şeye gelebilirsin istersen ha.
Yok kanka, çıktım ben oyundan.
Ah. Ya ye oynayamadım demiyor da. Ağladım demiyor da. Aha vallahi son anda yirmi canla çok güzel yırttım ya. İlk el bitti beyler. Şunu da aldık. Süper. on beşli combo yaptık. İkinci elde de taklayla devam ettik.
Zaten.
Evet beyler, e, savaş alanı açtık. Buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şu Zaitsev şey, aha hile var şu an. Umarım sıkıntı olmaz ya. Hadi bakalım. E, şuradan ben yardırayım. Bu, bu sefer combo yapacağım. Ölmemeye çalış. Ah. Abi
Ay.
biri çok pis tarıyor lan.
Arkanda kanka.
Oğlum nasıl tarıyor lan o?
Aa bu şey elinde S L var ya.
Hmm. Neyse ben şuradan tekrar yardırayım. <laughs> Ulan ölmeyeceğim dedim, öldüm ya.
Aa ben de öldüm.
Beyler sağ üstte i butonu var. Oradan size önerdiğim videoları görüp onları da izleyebilirsiniz. İzlemediğiniz videolar vardır elbet. Ben bir şuna güzel bir arkacılık çakayım. Abi bendeki şans şans olsun. Ananı satayım. Abi öyle bir troll yok. Ben öndeki adamı kovalıyorum. Arkada da beni başka adam kovalıyor. Şuradan mı geliyor? Ne yapıyor lan?
Kanka doluştu ortaya bak. Çarşı pazar karıştı.
Çok kötü başladım. Abi oha, adam beni geçiyor. Sıkmıyor bana, gidiyor ileride. Abi bir tane vurdum da.
O ne la?
Hile mi lan bu?
Yok kanka şey herhalde lag lag.
Lag mı? Ha değil mi?
bin dört yüz M S'si var.
A- abi The Fox ne yapıyorsun?
Aa. Oğlum karbon mu attım ben?
Abi ben vurdum bu sefer. Oo. Tamamdır, son anda aldım dayı.
Gider ayak biz de gittik la.
Kükre bunu da al.
İyi kanka.
Tamam.
User left your channel.
Bilgisayarın kasıyor mu?
Hafif var. Lag'dan hile de var çünkü biliyorum.
İyi de var çünkü.
Bak kafası yarım taramaya başladı bile.
Benim bilgisayar pert. Video çekmediğim halde. elli F P S.
O bana da sıkıyor. Sıkma lan bana bari, ben video çekiyorum. Kapatmayacağım lan. Adamlar çıkmadığı sürece vururum ya adam. Aa biri gidiyor bak.
Oha.
Gel baboş. Team kill'i de açtı. Ben aldım. Za. Hileliye kase atıyorum ama ona sayıyor yine de.
Anasını satıyor.
Kaçtı kaçtı. Aa bıçak. Bıçak çekti, sesi geliyor anasını.
Bombaya bala.
Böyle bu hilelerde çok bomba atınca düşüyorlar sanki. Tamam. Ben yine de adam alıyorum dayı. Hilelilere karşı kim daha çok kill alacak hadi. Geri zekalı niye atlıyorsun? Sağ ol canım. <laughs> Adama çok güzel kumpas kurdum. O benim. O nasıl aldı ya? Sen beni gördün mü? İyi şimdi gördün. Aha. Bu da abi adam bana kase atıyor ya. Şunu çok seviyorum. Dur şimdi onlara kapsın. Ben de ona şöyle bir vurayım. Dokuzlu combo, evet akıyoruz. Hilem ben mi? Evet. Kadir. Kadir.
Koş kanka koş.
Ne yapar? <laughs> Ben yine de adam alıyorum kanki.
Vallahi almıyor.
Ben yine dokuzlu mu onlu mu ne combo bir şey yaptım. Seni de alalım abi. Arkamda bir tane var. Bir de şuradan içeri giren var. Kaç Kadir.
Vallahi öldürecekler. Aha.
Ulan bir insan kill bile alamadım lan.
Oh.
Aha adam bizim hayatımızı kurtardı.
M S elliden yukarı gitmiyor lan.
Abi <laughs> lan solda durayım dedim, adam oradan çıktı. Beyler şu hile, hilelerle boğuşuyoruz işte. Hemen çekmek istiyorum ve bitti ikinci elde. Şimdi beyler son elde insan oynayacağız. Sonra da bitireceğiz. Evet beyler şimdi insan oynuyoruz dediğim gibi. Kaldığımız yerden tam gaz devam. Umarım güzel olur. Şurada evet aldık ilk adamı. altıya altı aşırı bomba falan olacak. Adamlar her yerden çıkacak. Sürekli öleceğim yani, onu size diyeyim. Şuradan kaç abi. Aha a, adam arkamızdaymış.
Göster. Kasma var ya. Tamam. Çok güzel aldık. Hadi şöyle yavaştan ilerleyelim. Hatta üstlerden ilerlemeyeceğim çünkü bütün adamlar orada olur. Altlardan yavaş yavaş. Burnum kaşındı bir dakika. Şuraya gir, bir mermi değiştir. Şuraya çıkalım abi. Şuradan adam indiririz. Abi ya. Kasma var niyeyse. Şöyle. Şuraya mı girdi? Ah. Oğlum bir kasma var. Niyeyse. Çok büyük bir kasma var. Sen bir uzaklaştıralım. Adam üzerimize uçtu. Mecbur zıplamak zorundayım. Kaç abi. Çok çekişmeli geçiyor. F P S'im düşük olmasa hakikaten adam vururum çok rahat. Of, ne oldu lan orada? Birini bana sayıyor, birini adama sayıyor. Kaç abi bak. Kaç F P S'te oynuyorum? Şu an kırk, kırk, kırklarda geziyor beyler F P S'im. Siz düşünün. altıya altı mı? sekize sekiz mi? Kaça kaç artık? Bilmem de orası. Ha, aldılar o adamı. Şu an F P S yerlerde. Abi bu adam ne yapıyor ya? Kaydırıyor mu? Abi kafa yemedi gitti Allah'ım ya. Of. Sonunda vurdum.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Şöyle. Aleykümselam.
Kadir nerede?
Kadir çıktı.
Ha tamam o zaman kolay gelsin.
Oo, Ali sağ ol. Adam bizi iyi arkaladı ya.
User left your channel.
Seni bir alalım oradan. Of. Soçket yardırıyor. Hadi bakalım. Soçket'le yardırmaya hoş geldiniz. Yardıramıyor Soçket ya. Abi bu kasma, bu arkacılık ne? Sürekli ölüyoruz ama dokuz adam vurmuşuz. Şöyle şuradan çıktı ya. Ben bir buna trickshot atayım derken kaybettik. Neyse beyler, bu videomuzu da burada bitirelim. Ee, umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Eğer siz de çarınızla gameplay'imi çekmek istiyorsanız aşağıda Facebook sayfam var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer kanalımıza yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız da like atmayı unutmayın beyler. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Artık günlük video gelmeye başlıyor. Haydi yine Allah'a emanet.